Zamanın gizemi. Neden hep ileri akar?
Zaman, hayatımızın her anında hissettiğimiz ama tam olarak kavrayamadığımız bir kavramdır. Geçmişi hatırlar, geleceği hayal ederiz, ancak zamanın neden hep ileri aktığını hiç düşündünüz mü? Neden geçmişe dönmek mümkün değil? Zamanın bu tek yönlü akışı, bilim insanlarının ve filozofların yüzyıllardır çözmeye çalıştığı bir muammadır. Fizikte zaman, olayların birbiri ardına sıralandığı bir boyut olarak tanımlanır. Tıpkı uzunluk, genişlik ve derinlik gibi uzayın diğer boyutları gibi zaman da evrenin bir parçasıdır. Ancak bu gözlemler zamanın neden hep ileri aktığını açıklamaz. İşte burada termodinamiğin ikinci yasası ve entropi devreye giriyor. Entropi, bir sistemdeki düzensizliğin ölçüsüdür ve evrendeki her kapalı sistemin entropisinin zamanla artma eğiliminde olduğunu söyler. Basit bir örnekle, bir bardağa attığınız şeker küpü önce düzenli bir halde bulunur. Ancak zamanla bardağın içindeki suya tamamen karışır ve düzensizlik artar. İşte entropinin artışı, zamanın hep ileriye akmasının temel nedenlerinden biri olarak kabul edilir. Zamanı geriye çevirmek mümkün mü? Teorik olarak, evrendeki tüm parçacıkların hareketlerini tersine çevirebilirseniz, zamanın akışını da tersine çevirebilirsiniz. Ancak bu, pratikte imkansıza yakındır. Evrenin devasa boyutları ve parçacıklarının hareketlerinin karmaşıklığı bu süreci kontrol etmeyi neredeyse olanaksız hale getirir. Kuantum mekaniği ise zamanın doğasına dair farklı bir bakış açısı sunar. Kuantum düzeyde bazı parçacıklar hem geçmişte hem de gelecekte var olabilir gibi görünür. Solucan delikleri gibi teorik yapılar da zamanda geri dönüş olasılığını gündeme getirir. Einstein'ın genel görelilik teorisine göre uzay zamandaki kıvrılmalar sayesinde bir solucan deliği oluşturulabilir ve bu geçmişle geleceği birbirine bağlayabilir. Ancak solucan delikleri şu anda yalnızca bir teori olup varlıkları kanıtlanmamıştır. Bu nedenle zamanda geri dönüş hala bir bilim kurgu senaryosu olmaktan öteye geçemiyor. Zamanın hep ileri akması yalnızca fiziksel bir gerçek değil, aynı zamanda yaşamın temel bir özelliğidir. Bu özellik, geçmişten ders almamıza ve geleceği planlamamıza olanak tanır. Ancak evrenin nihai kaderine baktığımızda zamanın akışının bile sona erebileceğini görüyoruz. Zaman, yalnızca saatlerle ölçtüğümüz bir kavram değil, aynı zamanda evrenin işleyişini anlamamızda anahtar bir rol oynar. Entropi ve fizik yasaları zamanın neden ileri aktığını açıklamaya yardımcı olsa da, bu konuda hala keşfedilmeyi bekleyen pek çok sır var. Eğer bu büyüleyici hikayeden keyif aldıysanız ve bilimin derinliklerine inmeye devam etmek istiyorsanız, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Geçmişin, şimdinin ve geleceğin gizemlerini birlikte keşfetmeye devam edelim.